Benim göklerin çıktı mı?
Yok, daha çıkmadı.
Allah Allah, niye çıkmadı acaba?
Ay ay bak bastım. Gele bak gele.
Ne o?
Kurt.
Bakayım, söyle bakayım bana bir bak.
Kurt aynı bu.
Bakayım.
Ay böyle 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 böyle.
<laughs> Nasıl yürüyor bir daha göster Atlas. Nasıl gidiyor göster.
Ama bir yılan çıyan olsaydı kavrar bu tutar.
Nasıl gidiyor göster bakayım.
Ay güneşe git.
Daha bile tutuyordu.
Güneşe mi gidiyor? Bir daha göster nasıl yürüdüğünü.
Bak orada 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 bak orada.
Çok merak ettim. Nasıl yürüyor? Sen yap sen. Taklit et. <laughs>
Güneş.
Bayağı şey yani o. Kurt kocaman.
Komandi minik minik kurt minik kurt anne.
Nasıl minik? Bana göre büyük Atlas. Sana göre minik olabilir.
Ay, al bunu al bunu.
Ben alamam.
Ava.
Yok. O da alamaz.
Gel.
Ben korkuyorum, korkuyorum.
Bak teyze korkuyormuş.
Ben korkuyorum.
Gel gel.
<laughs> Ben deliyim.
Teyze korkuyormuş.
Gel.
Allah düşecek.
Masa arkacı.
Masa altına girer tabii. Nereden aldın onu?
Ben buradan.
Oradan şeylerden topla. Ottan aldı geldi işte.
Ha, evet. Ne yaptın ona? Yuva mı yaptın? Getir bakayım öyle. Öyle getir bakayım ne yapıyor?
Ona sardırdı onu.
Ha, vallahi nasıl bir akıl var bilmiyorum.
Aklına yaşasın Allah.
Bakayım. Nasıl tutundu Atlas bak. Düşmek istemedi demek ki. Tamam, yaprağa tutunsun.
Adım
Yaprağa tutunsun. Ne güzel tutundu yaprağa.
Bak uzattı şeyin üstüne.
Oradan yol yapıyor. <laughs> Bakayım, çek kafanı, görmüyorum ben.
düştü.
Niye düşüyor?